Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok çok teşekkür ederim. Beğenileriniz çok önemli, çok kıymetli, bana güç veriyor. Evet, Bitcoin ve altcoin'lerde düşüş sürecek mi? Bitcoin ve altcoin'lerdeki bu düşmenin nedenleri, önümüzdeki dönemde altcoin boğası başlayacak mı? Altcoin boğası başladığında altcoin'ler bizi hangi seviyelere kadar götürecek? Bu süreçte ne yapmalıyız ya da ne yapmamalıyız? Yine sizden gelen sorular var, sizden gelen kripto istekleri var. Onları aktaracağım ve çok önemli uyarılarım olacak. Videoyu sonuna kadar takip edelim. Evet, Bitcoin'deki düşüşün nedenleri Amerika tarafından gelen veriler. Burada Fed'in önümüzdeki dönemde faiz arttırım sayısını düşürebileceği yönünde kaygılar oluşturdu ve bu küresel piyasaları olumsuz etkiledi ki bu ölçekte baktığımızda ABD borsalarında yukarı yönlü gitmekte bir zorluk oluştuğunu görüyoruz. Bu anlamda da küresel risk iştahı düştü. Bu da kripto para ekosistemini etkiledi. Bir de kripto para ekosisteminin kendi durumu söz konusu. Burada Bitcoin Spot ETF'lerine yönelik girişler azaldı ve nette eksiler görülmeye başlandı. Bu da piyasada bir miktar satış fırsatı olarak kullanıldı. Öbür tarafta ise MicroStrategy hissesine yönelik yayınlanan olumsuz rapor kripto para ekosisteminde düşüşlere neden oldu. Evet, peki bütün bunlar olurken Fed'in özellikle önümüzdeki dönemde faiz projeksiyonunda büyük bir değişim var mı? Baktığımızda hali hazırda Fed toplantısı sonrası bu yıl zaten 3 tane faiz indirimi bekleniyor ve ilk faiz indiriminin de Haziran ayında gelmesi söz konusu ve baktığımızda Fed'in Haziran ayında 25 baz faiz indirme olasılığı %50 seviyesinde bulunuyor. Öncekilere baktığımızda onlar da %50-60 seviyesinde bulunuyor. Yani burada bu projeksiyonda önemli bir değişim söz konusu değil. Hemen Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de dün 69.000 seviyesine geldik. Ama buranın üzerinde 4 saatlik kapanış olmadı. Ki burada arkadaşlar 67.000 seviyesi ilk destek bölgemiz. Buranın üzerindeki kalıcılık ve özellikle 69.000 seviyesinin üzerindeki 1-2 günlük kapanışlar bizi 73.000 seviyesine taşıyacak ve 73.000 sonrası da bizim önümüzdeki haftalarda 83.000 dolar seviyesi hedefimiz olacak. Bitcoin'de olası düşüşlerde 63.000 61.000 bandı var. Bu yeşil bölge. Ben bu bölgenin ana destek olarak çalışmasını bekliyorum ve Bitcoin buraya gelirse elbette altcoin'lerde de çok önemli bir fırsat oluşacaktır. Nakitte olanlar burada ekleme yapabilirler. Ve olası düşüşlerde ki baktığımızda Bitcoin düşüyor ama altcoin'ler daha da fazla düşüyor. Burada nakitte iseniz orta ve uzun dönem açısından çok önemli bir fırsat ki birçoğunuz diyordu kripto paralar yeni bir alım fırsatı verecek mi? İşte o videolarda kripto paraları anlatırken, tokenları anlatırken destek seviyelerini söylüyordum. İşte o desteklerin hepsine geldi. Zaten grafikler ölçeğinde de görüyor olacağız.
Peki Bitcoin ve altcoin'ler düştü. Bir miktar daha düşebilir. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle arkadaşlar almış olduğumuz spot varlıkları kesinlikle tutuyoruz. Düşük kaldıraçta almışsak onları da tutuyoruz. Ama ikiden fazla kaldıracımız varsa bu riskli bir durum. Öbür tarafta ise psikolojimizi bozmuyoruz ve rahat olmamız gerekiyor. Aynı zamanda bizim bir projeksiyonumuz var. O projeksiyonumuzda 2025 yılı ortalarına kadar arkadaşlar varlıklarımızı tutacağız. Evet ve bu süreç içerisinde de Bitcoin'deki mevcut döngüler itibariyle baktığımızda biz daha boğa piyasasının başındayız. Zaten Bitcoin daha önceki zirvesini yeni aşmış durumda. Bu yönüyle de arkadaşlar bu olası düşüşler, bu mevcut düşüşler sağlıklıdır. Çünkü düştükçe daha çok yeni yatırımcı gelir ve bu yeni yatırımcılar da taze kandır. Mevcut ekosistemi daha da fazla yukarı taşıyacaktır. Ve sakın ha sakın yok Bitcoin 50 bine düşecek, yok Bitcoin 40 bine düşecek, altcoin'ler ezilecek palavralarına inanmayın, varlıklarınızı satmayın. Şimdi biz 2023 yılı ortaları itibariyle alımlarımızı yaptık. O dönem alımlarımızı yaptığımızda %35-40'lı zararları da görmüştük. Burada bizimle beraber alanlar çok iyi bilirler. Peki o %35-40'lık zararlar kaldı mı? Hayır. O günden bugüne ki buradaki düşüşe rağmen varlıklarımızı biz ortalama arkadaşlar %300 oranında arttırdık. O dönem aldığımız sepet bugün bize %300 kazandırdı. Ve bunun bir miktarını elbette bu düşüşte kaybettik. Ama önemli değil. Neden önemli değil? Çünkü biz daha yolun başındayız ve yolumuz uzun. Bu yolculukta da arkadaşlar beraber hareket edeceğiz. Ondan sonra projeksiyonumuza sadık kalarak kademeli olarak istediğimiz bölgelere geldiğimizde satışlarımıza başlayacağız. Bitcoin 69.000 zirvesini aştıktan sonra bu bölgede arkadaşlar patinaj yapıyor. Bu çok normal bir durum çünkü daha önce Bitcoin alanlar kara geçti ve burada onlar karını realize ediyor. Ve Bitcoin elbette burada gücünü toplayacak ve sonrasında tekrar yukarı yönlü hareketini devam ettirecek. Ve baktığımızda 42 binli seviyelerde de aynı durumu yaşamıştık. Ve burada Bitcoin 42 bin seviyesinden 69 bin, 70 binli seviyelere geldi. Ciddi bir artış oldu. İşte önümüzdeki dönemde de arkadaşlar Bitcoin 69 bin üzerinde kaldıkça yeni hedefi, ilk hedef bölgesi 83 bin seviyesi olacak ve aşamalı olarak bu çanağını ilk etapta tamamlayacak ve 122 bin seviyesine doğru hareketliliğini sürdürecek. Bitcoin açısından çok tarihi bir süreçten geçiyoruz. Çünkü halving'e az kaldı arkadaşlar. 20 Nisan itibariyle Bitcoin'de halving gerçekleşecek. Şimdi baktığımızda birinci halving öncesi Bitcoin 12 dolardan 1153 dolar seviyesine gitmişti. İkinci halvingde Bitcoin 606 dolar seviyesindeydi ve burada da 19.666 dolara geldi. Üçüncü halvingde Bitcoin 8100'lü seviyelerde bulunuyordu ve burada da Bitcoin arkadaşlar 69.000 seviyesini gördü. Şimdi dikkat ederseniz halving süreleri sonrasında gittikçe Bitcoin'in yükseliş oranı düşüyor. Ve arkadaşlar bu ölçekte Bitcoin'de 4. halvingde benim beklentim 4. halving sonrası Bitcoin'in bugünkü seviyesinden sonra %200 daha artması. Yani önceki zirve olan 69.000 seviyesinden sonra %200 artması ki bu da bizi 240.000 dolar seviyesine götürüyor. Ki benim de zaten beklentim Bitcoin'de 200.000 ila 240.000 dolar arası. İşte biz ne yapacaktık? 170.000 dolarlı seviyelerden sonra kademeli satışlara başlayacaktık. Bitcoin buraya geldiğinde. Peki Bitcoin halving sonrası ne kadar sürede zirveyi görüyor? Önceki döngülere baktığımızda bu bir yıldan fazla sürüyor. Bazen bir yıl, bazen 14-15 ay sürüyor arkadaşlar. Ve bu ölçekte de önümüzdeki dönemde Bitcoin bu halving sonrası bir yıl sonrası yani Nisan, Mayıs, Haziran aylarında bir sonraki zirvesini yapacak ve bir sonraki zirvesi de 240 bin dolarlı seviyelere bizi taşıyor olacak. Evet, en çok sorulan soru hocam altcoin rallisi ne zaman başlayacak? Altcoin rallisi Bitcoin burada arkadaşlar ralliye başladıktan sonra ki Bitcoin'in ralliye başlaması için zirve seviyesinin üstünde kalıp burayı kendisine temel anlamda bir destek yapması gerekiyor. Yani 69 bin üzerinde kalması gerekiyor. Ki Bitcoin 83 bin seviyesine gittikten sonra 83 bin 100 bin arasında Bitcoin'in dinleneceğini ve bu ölçekte de altcoin'lerde ciddi bir yükseliş olacağını tahmin ediyorum. Ve bu grafik total 3, yani burada Bitcoin ve Ethereum yok. Ondan sonra kalan ilk 125 kripto para hacmine göre en büyük ilk 125 kripto para da 2021 yılı boğasında arkadaşlar 27 milyar dolar seviyesinden burada 1.13 trilyon dolar seviyesine gelmiştik. 40 katlık bir artış olmuştu. Ve bu döngüde de ben en azından 20 katlık bir artış bekliyorum. Bu da bizi yaklaşık olarak 6,5 trilyon dolara kadar taşıyabilir. Şu an itibariyle 700 milyar dolar seviyesinde bulunuyoruz ve 6.5 trilyona gittiğimizde bizi 7-8 katlık bir yükseliş bekliyor. Ancak burada bazı altcoin'ler pozitif ayrışacak. Onlarda da 10 kat 20 katlık yükselişler görebiliyor olacağız. Bu grafikte çok önemli. Bitcoin'de yolun çok başında olduğumuzu bize gösteriyor.
1 ila 3 ay arasında yeni Bitcoin alanların oranı %44 seviyesine ulaşmış ve önceki döngülere baktığımızda arkadaşlar bu seviye aşıldıktan sonra Bitcoin'de ciddi yükselişler oluyor. Yine aynı şekilde 2013 yılında olmuştu ve yine 2017 yılında aynı yükselişi görmüştük. 2021 yılında aynı yükselişi görmüştük ve şu an itibariyle sınır bölgede bulunuyoruz ve Bitcoin'in gidecek yolu oldukça fazla. BlackRock Bitcoin ETF'lerinde güncellemeye gitti ve dünyanın çok büyük finans devleri ile yeni anlaşmalar yaptı ve bu ölçekte Bitcoin'de arz sıkıntısı büyüyor. Son süreçte arkadaşlar Bitcoin ETF'lerinin ortaya çıkışı ile beraber 500 binin üzerinde Bitcoin satın alındı ve halving ile beraber Bitcoin'in üretimi yarıya düşecek. Günde 950 Bitcoin üretilirken 450 taneye düşmüş olacak. Quantfury üzerinde aldığımız varlıklara bakalım. Bitcoin'i anlattık. Ethereum tarafında destek arkadaşlar 3200 seviyesi. Burası önemli bir destek bölgesi ve olası düşüşlerde bu bölgeler 3200-3000 bölgesi önemli bir alım fırsatı oluşturacak. Yukarıda ise arkadaşlar 3665 seviyesi direnç bölgesi. Solana'da yeniden geldik 167 dolar seviyesine ki yeşil bandın içine girdi. 177-167 bandının önemli bir alım fırsatı olacağını konuşmuştuk. Yukarıda da şu an itibariyle 205 bölgesi direnç. 205'in de aşılmasıyla daha önceki zirve olan 260 dolar seviyesi yeni hedef olacak. AVAX'ta 50 dolar altında kademeli alım yapabiliriz konuşmuştuk ve gördüğünüz gibi buraya geldi arkadaşlar. Burada 44 seviyesi önemli destek bölgemiz. Şurada yükselen trend var. Oraya da baktığımızda gelirse arkadaşlar burada 42'li seviyeler önemli bir destek bölgesi olacak. Bu seviyenin üzerinde kalmasını beklerim. Şu an itibariyle yukarıda 50 direnç olmuş. 50'nin üzerinde 64 ve 64'ün de aşılmasıyla 80 dolar seviyesi hedef olacak. Optimizm 3.17 desteğini kırdı. Burada 2.65 seviyesi önemli bir destek bölgesi ve baktığımızda arkadaşlar 4.88'den buraya kadar gerilemiş. Çok önemli bir düşüş oldu ve tabii ki elinde tutanlar korkmasın, paniklemesin. Tekrar bu seviyeleri aşacağız. Almak isteyenler de arkadaşlar için önemli bir alım fırsat bölgesi. Tabii alımlarımızı nasıl yapıyoruz? Kademeli bir şekilde yapıyoruz. 4 kademede alıyoruz. Render'da da destek olarak 8.33 var. Yukarıda onlu seviyelerin altına düştükçe kademeli alım yapabiliriz dedik ve burada tekrar 50 günlük hareketli ortalamaya geldi. 8.33 üzerinde kaldıkça 16.86 diğer hedef bölgemiz olacak. Near'da birkaç gün önce 6.13 seviyesine geldi. Önemli bir alım fırsatıydı. Burada 7.46 direnç, 9.61 seviyesi ise ilk hedef bölgesi. Burayı açtıktan sonra 13.24 seviyesi yeni hedefimiz olacak. STX'i de seviyoruz. Bu yükselen kanal içerisindeki hareketine devam ediyor. Kanal taban seviyesinden destek buldu. Burada 2.82 destek, yukarıda ise 3.80 bölgesi direnç seviyesi. Aptos'ta önemli bir düzeltme oldu. Aptos 19.33 dolar seviyesinden 12 dolarlı seviyelere geldi. Tam 50 günlük hareketli ortalamayı biraz da aşağı doğru kırdı. Bu da arkadaşlar özellikle 10.77 seviyesi ana destek bölgesi. Buraya gelirse kaçırılmayacak bir fırsat diye düşünüyorum. Yukarıda direnç olarak 14.48 bölgesi var. Bu bölgenin aşılmasıyla daha önceki önemli zirve bölgesi olan 20.47 dolar seviyesi yeni hedef olacaktır ki o zirvede biz 2023 yılında görmüştük. Matic'te de baktığımızda burada da çok önemli bir düzeltme oldu. Burada 0.93 direnç oldu artık, aşağıda ise 0.81 seviyesi destek bölgesi ve burada 0.93'ten sonra kademeli alım yapılabilir diye düşünüyorum. Ve 1.05 bölgesi var. Bu bölgenin aşılmasıyla burada arkadaşlar Matic'in yolu aşılacak. Mana tarafında da burada da 0.60 desteğini aşağı doğru kırdık. 0.54 seviyesi diğer önemli destek bölgemiz. Buradan tutulmasını beklerim ve bu bölge orta ve uzun dönem açısından önemli bir alım fırsatı bize sunmuş oldu. Yukarıda da arkadaşlar 0.81 seviyesi direnç bölgesi. Sand tarafında da burada da 0.63 desteği vardı. Onu kırdı ki bu günlük grafik 50 günlük hareketli ortalamanın da altına düştü. Burada 0.54 seviyesi orta uzun dönem açısından önemli bir destek. Yukarıda da 0.82 bölgesi ise direnç bölgesi olarak karşımızda duruyor. Theta yine bu da arkadaşlar hem sepetimizde olan hem de Quantfury üzerinde aldığımız bir varlık. Burada da destek 2.30 seviyesi. Yukarıda ise 3.81 seviyesi direnç bölgesi. Bu bölge aşıldıktan sonra 4.40 var. 4.40'tan sonra da Theta'nın yolu daha da açılacak. Arkadaşlar bildiğiniz gibi işlemlerimde Quantfury'yi kullanıyorum. Çünkü alım ve satımda komisyon yok. Yani sıfır ve kaldıraçta taşıma maliyeti sıfır. Burada 20 kata kadar kaldıraç var. Ama tabii ki altcoin'lerde en fazla 2, Bitcoin ve Ethereum'da ise en fazla 3 kaldıraç kullanıyoruz. Yüksek kaldıraç risklidir. Elbette burada dilersek kaldıraçta kullanmak zorunda değiliz. Paramız kadar da işlem yapabiliriz. Ve kaldıraçta istediğiniz kadar taşıyın arkadaşlar. Herhangi bir taşıma maliyeti söz konusu değil.
QuantFree davet linki videonun altında. Oradan gidip güvenle kayıt olabilirsiniz. Para yatırmasanız, işlem yapmasanız da mutlaka bu platformu tanımanızı, incelemenizi istiyorum. Bir önceki videoma harika ilgi gösterdiniz ve burada 5.3 bin beğenme var ki piyasa kötü olmasına rağmen çok da güzel izlendi ve 404 tane yorum var. Yorumlarınız harika, sorularınız harika, istekleriniz var arkadaşlar. Onlar da burada bulunuyor. İsteklerinizin bir kısmını, soruları cevaplandırdım ve istediğiniz kripto varlıklar FTM, DASH, Pitbull, Mina, Neo, Ape. Fantom 0.94 desteğini aşağı doğru kırdı. Burada olası destek anlamında 0.55 seviyesi var. Buraya gelecek diye demiyorum ama bu bölge, şu görmüş olduğumuz bölge alım açısından önemli bir fırsat. 0.94 üzerinde kaldıkça 2.21 seviyesi yeni hedefimiz olacak. Dash'ta da görüldüğü gibi daha önce çok agresif bir tane hareket yapmış. 2021 yılında gelmiş 474 dolar seviyesine. Burada da baktığımızda taban seviyesinde yapışmış bulunuyor ve burada 76 bölgesi var. 76 bölgesinin aşılmasıyla 129 var. 129'dan sonra ise bunun önü tekrar açılacak arkadaşlar. 300 dolarlı seviyeleri boğa piyasasında görebilir. Ama dediğim gibi burada 129 seviyesinin aşılması önemli ve tabii şu arada bir yer daha var. O da 186 dolar ara direnç bölgesi. Bundan sonra yolu açılacak. Pitbull'da sıfırları söylemiyorum. 167.79 seviyesinden 93.71 seviyesine geriledi. Önemli bir düzeltme. İşaretlemiş olduğum bu aralık çok çok önemli. Bu bölge alım fırsatı bölgesi olarak düşünülebilir. Ve 93.71 üzerinde kaldıkça yukarı yönlü hareket, trend devam edecek. Burada direnç ise 111.19 seviyesi. Mina, bu da yine sepetimizde var. Mina'da 1.82 seviyesi ilk direnç bölgemiz ve bu bölge yukarı doğru aşıldıktan sonra Mina tarafında 5.26-6.60 seviyesine bir hareketlilik bekliyorum. Ara direnç olarak ise 2.74 seviyesi bulunuyor. Neo'da 15.07 ilk destek bölgesi, aşağıda 13.35 diğer destek bölgemiz ve zaten tabana yakın bulunuyor. Neo tarafında dikkatinizi şuna çekmek istiyorum. Şöyle bir trend var. 2018 yılından beri oluşan bir düşen trend var. Bu bölgeye kadar yeni bir hareketlilik görülebilir arkadaşlar ki şöyle baktığımızda bizi 81'li, yani ilerleyen dönemde bu değişebilir. Bu trende kadar taşıyacak. Bu bölge aşıldıktan sonra da 140 yeni hedef olacak. Çünkü zirveler gittikçe düşüyor. Eğer bu trend dahilinde gerçekleşirse zirve olarak 80 dolar seviyesini görebiliriz. Ama burada ilerleyen dönemde bu trend kırılımı gerçekleşir ve 66-81 üzerinde kalıcılık gösterirse ilerleyen aylarda yeni hedefi 140 dolar seviyesi olacak.
Ape sürekli yeni dipler yapıyordu ve en son yaptığı dipten sonra toparlandığını görüyoruz ve buralarda kalırsa yani 1.50'li seviyeler üzerinde kalmayı başarır ve 3.90'lı seviyelerin üstüne kendini atarsa ve özellikle şu düşen trend kırılımı gerçekleşirse Ape tarafında arkadaşlar yukarı yönlü hareket bizi bekliyor olacak. Ve tabii ki burada 6.78 ara direnç bölgesi olmak kaydıyla yeni boğada arkadaşlar 11-12'li seviyeler yeni hedefi olacaktır. Evet arkadaşlar, piyasada gelgitler olabilir, düşüşler olabilir. Burada paniğe kapılmıyoruz, ani karar vermiyoruz, varlıklarımızı tutuyoruz ve kesinlikle sık al sat yapıp varlıklarımızı harcamıyoruz. Varlıklarımızı tutacağız, yolumuza ve projeksiyonumuza sadık kalacağız. Bu şekilde arkadaşlar bu döngüyü tamamlamış olacağız. Bazıları karından kaybetti, canı sıkılıyor. Bazıları da girdiği yerden sonra zarar etti, canı sıkılıyor. Canınızı sıkmayın arkadaşlar. Önümüzde yolumuz açık ve bu zararlar çıkacak, güzel kazançlar elde edeceğiz. Nasıl ki 2023 yılında aldık, %35-40 zararımız vardı. Ne oldu? Onun üzerinde varlıklarımızı 3'e katladık. İlerleyen dönemde daha boğa başlamadı. Boğa başladıktan sonra bu varlıklarımız çok güzel yükselişler bize getirecek. Hepimiz mutlu olacağız. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Soru, görüş, öneri ve isteklerinizi lütfen yorumlar bölümüne yazın. Onları tek tek okuyorum ve bir sonraki videomda değerlendiriyor olacağım. Kanala abone olmayı unutmayın ve aynı zamanda Twitter'da da takip edin. Orada da anlık paylaşımlar yapıyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.